Yeryüzünde iyilik mücadelesindeki en büyük gücümüz oldu kardeşlik. Yalnızlık, haksızlık ve zulme karşı muhabbetle aşılan mesafeler insana değer.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ümmetin her bir köşesini, her bir meselesini muhabbetle ele aldığımız Ümmetin Renkleri programı başlıyor. Bugün yine bir Mekke'nin fethi gecesine denk geliyoruz yaşadığımız tarih itibariyle. Ancak diğer Mekke'nin fethi kutlamalarından farklı olarak bu sefer biraz hüzün, buruk bir şekilde yaşıyoruz. Çünkü Kudüs'ümüzde, Mescid-i Aksa'mızın olduğu bölgelerde, Gazze'mizde kanlı saldırılar devam ediyor. O yüzden bugün tarihimizi ele alarak, yaşadığımız olayları tarihi süreçler süzgecinden geçirerek ele alacağız. Çok değerli tarihçi hocamız Ebubekir Bakılan hocamızla beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun hocam.
Hocam gönül ister ki dünyaya şanlı tarihimizi, Mekke'nin fethini kansız bir şekilde bir yer nasıl fethedilir onu bugün anlatalım. Ancak yaşa, yaşanılan zulümler, sıkıntılar, bunalımlar bizleri yine Kudüs-i Şerif'i konuşmaya, Gazze'yi konuşmaya mecbur ediyor. O yüzden Mekke'nin fethini anlatırken o şanlı yürüyüşün, kutlu yürüyüşün e, neler e, yaşandı onu anlatırken bugünkü tarihe de dikkat çekerek beraber değerlendirirsek Kudüs, Mescid-i Aksa ve Gazze üçlüsünün bizlere sunmuş olduğu haber nedir? E, Mekke'nin fethiyle bir bağlantı kurduğumuz takdirde oradaki kardeşlerimiz şu an Siyonistlerin büyük zulmünde. Bu zulümden nasıl kurtulurlar? Bu işin neticesi nereye varır? Ve e, tabii Noel'den de bahsedeceğiz, yılbaşından da bahsedeceğiz. Tarihi bir zaman zarfında bunları beraber idrak ettiğimiz için e, genel bir e, perspektiften baktığımız zaman neler görüyorsunuz?
Şimdi burada öncelikle e, ifadeniz çok hoş. Gazze'mizde yaşanan hadiseler demekle beraber. İşte bu ifadeyi özümsemek aslında işin aslı.
Evet.
Yani o bölgede bizler e, dört yüzü aşkın senedir var olduk. Dolayısıyla e, o seneler itibariyle, yani dört asır itibariyle e, hiç kimsenin e, ciddi bağlamda bir şikayetine rastlanmadık şekilde orası idare edildi.
Evet.
Mekke'nin fethiyle tabii ki oranın bağdaşması çok önemli. Şöyle ki Ashab-ı kiram Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı adım adım takip ediyorlardı.
Dolayısıyla e, Kudüs-ü Şerif'in ilk defa Hazreti Ömer Efendimizle beraber fethedilmesi e, ve oradaki e, yayınlamış olduğu emanname çok önemlidir hakikaten. Yani bugüne hem ışık tutması adına hem de e, Mekke'nin fethinin aslında ashab-ı kiramı nasıl e, eğittiği, nasıl yönlendirdiği ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın izlerini ne derece özenle takip ettiklerinin en güzel göstergesi.
Evet.
Tarih boyunca aynı şuurla biz hareket ettik ve dolayısıyla e, hemen bütün e, giriştiğimiz savaşlarımızda, yani gerek Büyük Selçuklularda, gerek Anadolu Selçuklularda veyahut e, en yakın olarak Osmanlılar'da yaptığımız bütün savaşlarda mutlaka e, bizim tarihimizi yazan, gerek bizim kendi tarihçilerimiz veya e, oryantalist tarihçiler aynen şu notu düşmek mecburiyetinde kalıyorlardı. Ne olursa olsun Türkler hiçbir şekilde e, kadınlara, çocuklara, sivil halka saldıracak insanlar değiller.
Evet.
Savaş meydanında neyse o. Onun haricinde oradan kaçanların bile belli bir müddet sadece takip edilmesi ve daha sonra bırakılması. Ele alınan şehirler hususunda e, hem Osmanlı'da hem daha dediğimiz gibi önceki dönemlerde, ki buna Selahaddin Eyyubi merhumun e, Kudüs'ü fethi de çok güzel bir örnektir hakikaten. Çünkü Kudüs-ü Şerif'e girdiği esnada yine onun yayınlamış olduğu emanname bugün Topkapı Sarayı envanterinde bulunmakta.
Evet.
Aynı çizgiyi takip ettiğini görebilmekteyiz. Sadece o değil, Fatih Sultan Hazretleri İstanbul'u fethettikten sonra e, bir takım fetihnameler dağıtıyor diğer ülkelere. Kudüs Patrikliği İstanbul'a bağlı malumunuz, Patrikhane'ye.
Evet.
Dolayısıyla bizim durumumuz ne olacak diye sorduklarında Fatih'in de oraya göndermiş olduğu emanname Hazreti Resul'ün sallallahu aleyhi ve sellem birebir aynısı ve kopyası. Dolayısıyla nasıl bir e, çizgide İslam ahlakının ilerlediğini bu vesileyle görebilmek mümkün. O yüzden yani bir e, tablo çizildiği zaman e, tarih boyunca bu millet e, hem ashab-ı kiramın ardından öylesine ilerlemişler ki e, dolayısıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz nasıl Mekke'yi fethettiyse İslam fetihlerinin hangisini ele alırsanız hemen hemen aynısını görebilmek mümkün. İfade ettiğiniz gibi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'nin fethine otuz bir Aralık itibariyle harekat emri e, buyurdular.
Evet.
Medine-i Münevvere'den o tarihte hareket ediyorlar. Ama varış e, yaklaşık dokuz e, gibiydi. dokuz Ocak itibariyle. on bir Ocak'ta da tam olarak şehre hakim oldular Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Evet.
Birkaç ufak çatışma haricinde ki e, müşriklerin, Mekke müşriklerinin genç, işte o kanı kaynayan diyebilecek kimselerin e, baskıları ve azgınlıkları sebebiyle oldu. Fakat onu dahi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öğrendikten sonra derhal engelledi ve bir şekilde önüne geçmeye gayret etti. Bu vesileyle tamamen kansız denilebilecek bir fetih durumu söz konusuydu.
Evet.
Çok dikkat etti. Yani her adımına çok dikkat etti ki e, hayatı boyunca baktığımızda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı e, hanesinden kovdular. Büyük eziyetler ettiler. Kabe-i Muazzama'nın etrafında ibadetini yaparken kılıçsız veya silahsız hiçbir şekilde insanlara zarar vermeyecek e, usullerle ibadetini ederken üzerine deve bağırsağı e, bıraktılar. Sadece o değil.
E, kızı Zeynep'in çocuğunu düşürdüler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, henüz e, karnındayken. Dolayısıyla bu zulümlere maruz kaldığı yere muzaffer bir komutan edasıyla giren Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke-i Mükerreme'nin e, içerisinde bulunan Kabe-i Muazzama'nın hemen kapısına çıktı ve ümmete o şekilde seslenmiş oldu. Bugün hiçbiriniz zelil olmayacaksınız. Bu çok güzel bir örnektir hakikaten.
Aynen. Hocam, e, fıkıh kitaplarımızda da görüyoruz. Normalde savaş e, istenmeyecek, e, güzel olmayan bir şeydir der fıkıh kitaplarımızda. E, ve hadis-i şeriflerde de bizlere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in öğütü, düşmanla karşılaşmayı temenni etmeyiniz. Ama iş başa düştü, mecburen artık adaleti hakim kılmak, yeryüzünde fitneleri, fesatları önlemek amacıyla mecburen bir cihat yapmanız gerekiyorsa da korkmayın, arkanızı dönüp kaçmayın, sabredin diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sizin de bahsettiğiniz gibi Mekke'nin fethinden önce yaşanmış olan Bedir var, Uhud var, Hendek var. Bunların hepsi savunma savaşı diyebileceğimiz Medine'deki Müslümanların bir yere gitmeden Mekkelilerin çıkıp gelmesi, Mekke'den gelerek bir taarruz yapmasından kaynaklanan ve hicretin altıncı yılında da bir Hudeybiye musalahası oluyor. Orada bir anlaşma. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve bin dört yüz tane ashabıyla birlikte umre yapma niyetiyle yola çıkılıyor ve Mekkeliler sokmuyor. Bu sefer diyorlar ki bir anlaşma yapalım. on yıl boyunca savaş olmasın. İsteyen isteyen istediği kabileyle bir e, ittifak yapabilsin. Ve bu kabilelerle de bir saldırı olursa e, kimle ittifak yaptıysa ona savaş açılmış sayılacaktır diye on senelik bir barış anlaşması imzalanıyor. E, Müslümanlarla Huza kabilesi, müşriklerle de Beni Bekir kabilesi ittifak kurması neticesinde daha altıncı Hicretin altıncı yılından Hicretin sekizinci yılına gelip iki sene geçmesiyle birlikte Beni Bekir kabilesinin Huza kabilesine gece bir ansızın bir saldırı düzenlemesiyle ve Huzalıların öldürülmesiyle birlikte artık Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme müşriklere karşı anlaşmayı bozmalarından dolayı bir savaş hakkı doğmuş oluyor. Yani izleyicilerimiz de Mekke'ye neden gitti, niçin müşriklerle savaştı kafasındaki soru işaretlerinin gitmesi için kısa bir açıklama yapmış olduk. Ancak e, Müslümanları ve şu anki Siyonistleri, Yahudileri gözlemleyen tarafsız bir kişi bile baktığı zaman savaş nasıl yapılır? Savaşın bir hukuku vardır. Sizin de buyurduğunuz gibi kadınlara, çocuklara, hayvanlara, efendim ibadet yapan, e, sığınmış olan abidlere veya zahitlere, rahiplere dokunulmaması, onların bu savaşın e, hukukundan gayrı tutulması e, en önemli safa. Tarafsız bir gözle bakıldığı zaman Mekke'nin fethinde yaşanılanla şu an kendi beldelerini koruyan, Yıllarca muhasara altında kalmış Gazze'li kardeşlerimizin yaşadıklarına baktığımız zaman Siyonist İsrail'le bu karşılaştırma konusunda ne demek istersiniz?
Yani aslında e, karşılaştırmak dahi bu konuda e, normal gözükmüyor.
Yani. Evet.
Ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekke'nin fethine götüren süresi de çok ilginçtir. Yine savaşa yanaşmamak için e, Mekke müşriklerine haber yolluyor. Diyor ki Beni Bekir kabilesiyle alakanız olmadığını açıklayın. E, sizle bu iş kopsun, biz Beni Bekir'le e, bu işi çözelim. Onlar ısrarla yok biz evet hala onlarla ittifakız demesi üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki o zaman e, ara bulucu ikimiz de olalım. Gelin bu iki kabileyi bir şekilde sulh edelim, musalahaya gidelim. Yani birçok bunu üstelemesi vesilesiyle Mekke müşriklerinin aslında ayak diremesiyle Efendimiz Aleyhisselam hakikaten sizin ifade ettiğiniz gibi istemeyerek e, bu süreci başlatmış oluyor. Fakat e, o Hudeybiye Barış Antlaşması bir de ayrı bir e, parantez olarak İslam'ın neşr-ü nema bulmasında öyle ehemmiyet sahibi ki yani o zamana kadar olan e, İslam'ın yayılma süreci e, o iki sene içerisinde beş katı daha fazla artabiliyor. Halbuki anlaşma şartları çok sıkıydı.
Evet.
Çünkü diyorlar ki eğer sizden bize kaçacak olan olursa biz teslim etmeyeceğiz, Mekke müşrikleri öyle söylüyor.
Evet.
Ama Mekke'den Müslüman olup da size sığınan, size kaçan varsa geri vereceksiniz. Bu şartı Hazreti Ömer Efendimiz bile kabul etmeyip ayağa kalkmıştı hiddetlenerek yani. Ya Resulallah biz hak din değil miyiz?
Evet. Evet.
Yani bu nasıl olur böyle anlaşmalar vesaire. Tabi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sekinete davet ediyor. Ve hakikaten e, onun o e, güzel gönlü, öngörüşlülüğü ve vahye muhatap olması e, daha sonrasında ne gibi kapıların açıldığını hakikaten bize gösteriyor.
Evet. Hocam zaten orada umre yapamayıp geri dönmeleri ve dediğiniz gibi Müslümanlar için aleyhte gözüken e, sebepler olmasına rağmen Fetih Suresi hocam inna fetahna leke fethan mübina diye başlayan ayeti kerimeler size apaçık bir fetih nasip ettik. E, sana bir apaçık e, fetih nasip ettik. Ayeti kerimesi orada iniyor. Daha e, Hudeybiye'den yeni ayrılmışken inen bir ayet.
Evet. Bir de bir husus daha var orada.
E,
Çok ilginçtir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Berre isminde bir hanımefendiyle orada nikahlanıyor.
evet.
Ee, Hazreti Abbas radıyallahu anh'ın baldızıydı. Efendimiz Aleyhisselam'la aracı oldular. Ee, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o kaza umresinde, yani bir yıl sonra gidip Mekke mükerremede umre müsaadesi aldıkları bir gün e, giriş, bir gün ibadet, bir gün çıkış, üç günlük süreyi. Diyor ki bir gün daha uzatalım bunu. Bakın sizden bir kız aldık. Ee, sizin kadim akrabalarınızdan. Dolayısıyla düğünü hep beraber yapalım, düğün ikramı yapalım. Yani hala kalpleri ısındırma noktasında Efendimiz Aleyhisselam sürekli tesir etmeye gayret ediyor. Bizzat düğün yemeğini kendisi hazırlamıştır. Müsaade etmediler tabii ki. Ee, tekrar kendi ashabıyla düğününü gerçekleştirdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ama burada e, özellikle e, husus yani hep bir kalplere e, girebilmek, yani onları İslam'a ısındırma noktasında daha iyi nasıl kaynaşabiliriz onun gayreti içerisindeydi. Ama dediğiniz gibi iş artık farklı bir boyuta evrildiğinde e, savunma noktasında yapılması gereken neyse hiç şüphesiz, hiç tereddütsüz bu yapılacak zaten.
Evet.
E, şimdi bir diğer tarafa geldiğinizde bugün Gazze'de yaşananlar E, bin dokuz yüz on yedi itibariyle sürekli yaşanıyordu zaten. Yani oranın halkı özellikle e, bizim dedelerimizin, ecdadımızın oradan çekilmesi vesilesiyle maalesef ki biz oradan çekildiğimiz savaşların ismi dahi Gazze Savaşları. Yani birinci, ikinci, üçüncü Gazze Savaşları. Neticesinde altmış bin şehidimizi oraya bırakmış olmakla beraber biz oradan çekildik. Fakat bugün Gazze denildiği zaman yani oranın bizimle ne alakası var veya e, işte farklı bir şehir, dolayısıyla oraya e, gidilmesi, gündem edilmesi neden bu kadar çok ehemmiyet arz ediyor e, gibi yaklaşmak hakikaten bir şuur eksikliğinin tezahürü.
Evet.
O yüzden bizim burada yapmamız gereken, almamız gereken e, bir e, dediğimiz gibi o Osmanlı'dan kalan tevarüsü, o mirası bir şekilde sahiplenmek ve dolayısıyla dört yüz yıl orada nasıl adaletle hükmettiysek yine bunun e, yapıcısı, yine bu noktada söz söylemeye en çok yetkisi olan bir millet olduğumuzu tekrar hissetmemizin e, tabii ki bu konuda büyük bir yararı olacaktır.
Evet. Evet. Hocam yaşadığımız tarih itibariyle e, Mekke'nin fethinden bahsediyoruz ama bir de bir Noel dediğimiz yılbaşı denilen bir maalesef e, birçok insanın da tuzağa düştüğü, e, bu gecelerde günaha girdiği, işte şans oyunları oynadığı, e, Allah muhafaza kafire benzeyen hal ve hareketlerde bulunduğu tehlikeli bir geceye geliyoruz. Rabbimize Estaizu ve la terkenu ilellezine zalemu fetemessekumun nar buyuruyor. Yani kafirlere e, azıcık dahi meyletmeyiniz, yoksa size ateş yapışır, dokunur. E, kafirlere benzeme noktasında e, bir Müslümanın yılbaşında nelere dikkat etmesi gerekir? Ya da hocam şunu da eklerseniz seviniriz. Bunun temeli nedir? Noel'in, yılbaşının, çam ağacının temeli nedir? Müslümanlıkla uzaktan yakından bir alakası var mıdır? Bu vesileyle bizi izleyen kardeşlerimize bir uyarı niteliğinde olması için görüşlerinizi merak ediyoruz.
Tabii şimdi bu konuda maalesef e, gündem itibariyle e, her sene tekrar ede gelen bir tartışma durumu söz konusu oluyor. E, aslında Noel veya yılbaşı e, farklı şeyler birbirinden.
Evet.
E, Noel, İsa Aleyhisselam'ın doğumu olarak e, kiliselerde kutlanılan yirmi beş Aralık aslında tarih itibariyle. E, yılbaşı ise bir Ocak, yani otuz bir Aralık'ı bir Ocağa, ba- e, ocağa bağlayan gece kutlanılan bir ayrı hususiyet. E, bunların karıştırılması tabii tarihsel süreçlerle de alakalı biraz. Özellikle Roma İmparatorluğu birinci Konstantin'le beraber Hristiyanlığı seçtiklerinde daha evvel paganist yani putperest olan bu toplum kendi e, ilahlarına, kendi putlarına hasretmiş oldukları bazı günleri o dönem itibariyle çok müphem olan, e, hayatıyla alakalı hemen hemen hiçbir şey bilinmeyen İsa Aleyhisselam'la hercümerç etmeye gayret ettiler. Bu konuda gerek parayla satın alınan e, papazlar, din adamları, gerek onun haricinde konsiller dediğimiz o toplantılarda alınan bir takım kararlar, e, gerek zorla gerek de, dediğim gibi satın almalarla e, bu karıştırmayı söz konusu ettiler.
Dolayısıyla e, İsa Aleyhisselam sanki e, Roma dönemindeki herhangi bir mitolojik varlık gibi e, addedilerek e, ona bir takım günler hasrettiler. Bu tabii farklı bölgelerde farklı olarak karşımıza çıkıyor. E, hiç şüphesiz Sim ve Şamaş ismindeki işte dediğimiz gibi Orta Asya veya e, Orta Anadolu'da e, güneş tanrısı olarak addedilmiş olan kimsenin veya Mitra'nın başka bir e, yerde, e, onun dışında Attis'in bir başka coğrafyada, yani hepsinin ayrı bir algısı var bu noktada.
Evet.
E, bir sapkınlık durumu, bunlar e, mitolojik varlıklar, e, o dönem insanların inandığı ki İbrahim Aleyhisselam onlarla çok ciddi münakaşalarda bulunmuştur. Yani bulunmuş olduğu coğrafyada güneşe tapanlara, aya tapanlara önce akli delillerini çok güzel ifade etmiştir. Sonra e, neden onlara tapılmaması gerektiğini e, insanlara göstererek e, fiiliyatla izah etmiştir. O meşhurdur, işte bütün putları kırıp da en son büyüğüne baltayı asıp o yapmıştır.
Ayetlerde de var hocam. Evet.
Dediğiniz gibi bunları ifade etmiş ve insanlara e, akli olarak bunların bir saçmalık vesilesi olduğunu ifade etmiştir. E, dolayısıyla e, paganist dönemde e, bunlara tapınma vesilesiyle şöyle bir adetleri vardı. E, sene boyunca gecenin en uzun yaşandığı gece işte o güneş tanrısının kendilerini terk ettiklerini zannediyorlardı. Güneşe taptıkları için gece de çok uzadı, bitmiyor. Dolayısıyla dediler ki aha, sabah güneş doğmayacak, bizi terk edecek. Dolayısıyla artık ekin ekemeyeceğiz vesaire. Bu sefer sunular adamaya başladılar, adaklar yapmaya başladılar vesaire. E, bu şimdiki aletlerle tespit edildiği zaman yirmi bir Aralık oluyor en uzun gece.
En uzun gece. Evet.
O zamanlar yirmi beş olarak tespit etmişler onu, çok net aletler olmadığı için.
Evet.
yirmi beş Aralık olarak tespit etmişler ve onu kutluyorlar. İsa Aleyhisselam'ın doğumunun da temeli budur. Peki yılbaşı, bu aslında daha büyük bir tehlikeye gidiyor. Çünkü hemen hemen bütün işte ekranlarda yılbaşı yaklaştığı zaman hoca efendiler haliyle, yani dini mübini İslam'ın emri bil maruf sorumluluğu vermesi hasebiyle şöyle düşünmek lazım. Yani bir e, kardeşim e, kar ortamında misal veriyorum. Yani e, kızakla kayıyor. Kenardan çığ düşüyor adamın üzerine. Farkında değil. Şimdi ben uzaktan gören bir kimse olarak ya kaç oradan diye uyarmak zorundayım bu zat.
Evet.
Şimdi buradaki mesele budur. Yani hocaların o çırpınması, yapmayın, kutlamayın diye sürekli söylemesinin aslında tezahürü budur. Şimdi bizler İslam dairesi içerisinde yaşayan Müslümanlarız. Her hareketimiz e, Kur'an-ı Kerim'e, sünnete uygun olması gerekiyor. Şimdi dolayısıyla bunlara baktığımızda hangi günü nasıl idrak etmemiz gerekiyor? Bunun şuurunda ve bilincinde olmalıyız.
Evet.
Yani şunu diyemeyiz. Ya tamam o, o niyetle kutluyor olabilir ama ben böyle kutlamıyorum ki yani. Bunun ne alakası var diyemeyiz. Neden? Fıkha baktığınızda kerahat vakitleri diye bir şeyler var mesela. İkindi kırk beş dakika, e, ikindinin vaktinin çıkmasına, akşamın girmesine kırk beş dakika kala gibi. Güneş tam tepedeyken, batarken ve doğarken. Şimdi bu vakitlerde üzerimize farz olan namaz bile kılınacağı zaman e, kerih görülüyor, çirkin görülüyor. Yani diyorlar ki buraya bırakmayın e, İslam fukahası.
Evet. Evet.
E, neden? O dönemde güneşe tapanlar ibadet ediyordu tam güneş çıkarken, tam tepede ve batarken.
Dolayısıyla onların o saatinde siz namazla meşgul olmayın, benzemeyin onlara. Şimdi bu kadar önemli bir,
Halbuki biz Rabbimize secde ediyoruz ama o saatte ibadet etmemiz, ibadet konusunda onlara benzememizi ilzam ediyor.
heh, yani niyet de farklı dediğiniz gibi. Dediğiniz gibi. Şimdi böyle olunca mesele e, biz bu çırpınışı bu sebeple yapıyoruz. Bizler Müslümanız, kendimize gelmemiz gerekiyor. E şimdi yılbaşı hangi sebeple? Hocam İsa'nın doğum günü de değilmiş. Tamam, ne problem var? Daha kötüsü var. E, bakınız Julian takvimi dediğimiz, yani bugünkü kullandığımız takvimin, miladi takvimin ilk kurucusu, ilk tasarımcısı e, Julius Caesar.
Evet.
Bu takvimi yaptığı esnada yılbaşı kendisine soruluyor ki kendisi o takvime iki tane ay ekledi. Bunlardan bir tanesine kendi ismini verdi. Yani Juli, Temmuz ayını kendi ismi olarak ekledi oraya. Daha sonra diyorlar ki kendi ayını ekledin. Temmuz bir yılbaşımız olsun bizim, oradan başlasın. Adam diyor ki yok, bu e, January olacak. Yani Janus'a adanmış gün. Janus Roma mitolojisinde e, çift başı olan, bir başı geçmişe bir başı geleceğe bakan bir e, tanrı motifi. Paganistlerin, e, putperestlerin o dönem inandıkları.
Evet.
Bütün savaşlarında onlara adak adıyorlar. Bütün e, geçmiş ve gelecekle alakalı bir temennileri varsa ona adak adıyorlar vesaire. Hatta bugün Roma'nın merkezinde meşhur bir tak vardır, yani yine Sezar tarafından yaptırılmış. Janus tagı olarak yazsınlar, bugün internette dahi görselleri mevcut. Şimdi böyle bir hususiyet söz konusu ve dolayısıyla bir ocağa diretmesinin hususiyeti bu. Yani yılbaşı onda kutlanacak çünkü hem geçmişimizi e, affedecek veya işte yaptığımız yanlışları vesaire ona göre silecek, geleceğimizi de tanzim edecek, düzenleyecek. Bunun için bugünü biz kutlamak istiyoruz diyor adam. Şimdi işte biz İslam e, alimleri olarak, hocalar olarak haliyle insanları şu noktada uyarmamız gerekiyor. Bizler Müslümanız, dikkat etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bugün de yani değil onların yapmış olduğu kutlamaların bir benzerini yapmak, evinize farklı bir yiyecek dahi sokmayın. Aynı gün neyse onu devam ettirin yani.
Evet.
Hatta imkan varsa alalım elimize tesbihi, kardeşlerimiz adına da istiğfar edelim. Yani yapacak bir şey yok çünkü, yani bir uyaracağız. Hani diyor ya, bir kötüyle karşılaşırsanız önce elinizle düzeltin. Buna gücünüz yetmiyorsa dilinizle düzeltin. Uyardınız, uyarmaya çalıştınız, ulaşmaya çalıştınız. Ona da artık muvaffak olamadınız. Artık kalbinizden buğz edin. Kızın bu yaptıkları işten dolayı ama oturup onun adına bari istiğfar çekelim. Yani böyle bir hususiyet söz konusu. Çünkü ciddi bir sıkıntıya doğru gidiyor. E peki bunun kaynağı nedir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye geldiğinde Medine halkı Ensardan da var. E, onlar iki tane günü bayram olarak kutluyorlar. İşte Nevruz ve Mihrican. Nevruz ateşe tapanların e, İran'da kutlamış olduğu bir bayramdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o hadisi o zaman buyuruyor. Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Her kim bir kavme benzerse o onlardan olur. Yani bir mecusi gibi haşrolunmak istemiyorsanız kutlamayın diyor Efendimiz Aleyhisselam.
Hmm. Evet.
Medine'ye geldiğinde diyorlar ki ya Resulallah bize peki e, bu konuda Allah-u Teala bir alternatif sunar mı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyuruyor ki Allah-u Teala size o iki günden daha hayırlı Fıtır Bayramı, yani Ramazan-ı Şerif Bayramı ve Kurban Bayramı'nı nasip etti. Onlar da eğlenebilirsiniz.
Evet.
Onlar da sofralar kurup iyilikte, ihsanda bulunabilirsiniz. Yani onda yapacağınız ne varsa bunda da helal daire içerisinde rahat bir şekilde yapabilirsiniz.
Hocam izlemiştim, bir papaz, e, Türkçe bilen bir papaz konuşmuştu.
Ya ne oluyor bu Müslümanlara? Bizim bayramımızı niye kutluyorsunuz? E, biz rahatsızız bundan demişti. Hakikaten onların penceresinden baktığı zaman da şaşırıyor adam. Yani nasıl ki bir kurban bayramında bir Hristiyan kurban kesmediği gibi bir yılbaşında da bir Müslümanın orada bulunmaması, o eğlencelerde olmaması lazım. Tekrar biz insani ve İslami görevimizi, tebliğ görevimizi, emr-i maruf nehy'an münker görevimizi bu vesileyle tekrar yinelemiş oluyoruz hocam. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun geldiniz. Son cümlelerinizi alalım inşallah.
Biz teşekkür ederiz böyle bir programa vesile olduğunuz için. Hakikaten önemli. Bu noktada hem kardeşlerimize ulaşma bağlamında hem yani özellikle Kudüs civarında Mescid-i Aksa'da insanlar silah gölgeleri altında mescide girdikleri bu dönemde. Onun haricinde Gazze'de zaten abluk altında olan yıllardır. Günün yirmi dört saatinin sadece iki saati, üç saati elektrik verilebilen, onun haricinde giren bütün gıdalar çok ciddi tetkik edilip sokulan, hatta sizinle beraber de orada bulunmuştuk. E, Gazze şehrinden hastaneye gidecek olanlar ölmek üzere olanlar oluyordu. Yani onlar çıkacaksa ölecek olanlar oluyordu.
Evet.
Şimdi bu şartlar altında zaten hayatlarını idame eden insanlar bir de şu an ağır bombardıman altındayken e, özellikle bu ve benzeri günlerde kutlamayı aslında akıllarından geçirmek bile bilmiyorum beni çok e, etkiliyor, üzüyor. Yani dolayısıyla böyle bir zulümle beraberken veya e, ülkemiz genelinde malumunuz daha yakın zamanda şehitlerimiz oldu, canlarımız yandı.
Şehitlerimiz var hocam. Evet hocam.
Yani oturup sabahlara kadar onlara Kur'an okumak varken hala işte çerez mi alacağız veya işte şunu mu kutlasak, şöyle mi yapsak veya kutlasak ne olacak, kutlamasak ne olacak gibi düşünmek bile, bunları konuşmak bile abes geliyor açıkçası. O yüzden inşallah bu noktada alalım Kur'an-ı Kerimlerimizi, hem şehitlerimize okuyalım, hem ordumuzun zaferi için fetih sureleri okuyalım. E, bu noktada ümmetin üzerinden bu belalar defolsun diye e, gerek kendimiz dediğimiz gibi dualarımızla, tesbihlerimizle, gerekse sadakalarımızla da e, bu belanın defi için e, hem ümmete hem millete destek olmuş olalım bu noktada.
Evet. Çok teşekkürler hocam. Evet değerli izleyenlerimiz, Ümmetin Renkleri programının iki bin yirmi üç yılında son gecesiydi bugün. Ee, gerçekten altı Şubat depreminden tutun da Gazze'de yaşanan hadiseler ve son şehitlerimizle birlikte bırakın kutlamalar yapmayı, Mekke'nin fethi münasebetiyle oturup o geçmişimizin acılarını dindirmek için Rabbimize yalvararak dualar etmemiz gerekliliğini hocamın da buyurduğu gibi yineliyoruz. Rabbim böyle acılar yaşatmasın. Adaletin ve insanlığın, Müslümanlığın güzelliklerini gösterecek güzel günleri yaşamayı bizlere nasip eylesin. Esselamu Aleyküm.
Yeryüzünde iyilik mücadelesindeki en büyük gücümüz oldu kardeşlik. Yalnızlık, haksızlık ve zulme karşı muhabbetle aşılan mesafeler, İnsana değer.